Tahmin etmek zor değil. Mehmet, Ahmet, Büşra, Merve, Ayşe. Ama bazı isimler var sırf o adam yani. Mesela Kaan. Önüme 10 kişi sana Kaan'ı bulurum. Anılsa %70 sarışın renkli gözlüdür. Bir de Ömer'se sadece Ömer değil Ömer Faruk'tur.
Kesinlikle Mehmet. Kalabalık bir yerde Mehmet diye bağır bak 10 kişi bakıyor. Ya aşkım Mehmet deme, herkes bize bakıyor. Ya rezil ettin bizi işte ya.
Burada bir tane arkadaş şey demiş, babası benim ismimi koy falan diyormuş çocuğuna. Ben de babama dedim, baba dedim senin ismini koyacağım çocuğuma. Oğlum olursa senin ismini koyarım baba dedim. Nasıl kızıyor dedim. Gebertirim seni diyor, sakın benim adımı diyor çocuğuna falan koy. Bütün diyor gençliğimi göçertti kadın diyor. Babamın adı Bülent. <laughs>
Yani eğer ki yapılan araştırmalara bakacak olursak dünya genelinde en çok verilen isimler: Muhammed, Ivan, Alexander ve Anna. Türkiye'de de çoğunuz isminizden memnun değilsiniz çünkü herkes de var. İsmim Levent. Daha Levent diye arkadaşım olmadığı için.
Erkeklere Burak, kızlara İrem. Hele İrem yani. Çünkü kaç tane İrem arkadaşım var sayamıyorum artık.
Zeynep, Merve. Annemle babam bakmışlar bu iki isim çok yaygın. İkisi arasında da karar veremeyince Zeynep Merve koymuşlar. Ya Jake ne var? Niye dürtüyorsun arkamda? Ha bir de Jake var. Kız versiyonunda Jake'ye. Bunlar çok yaygınlaşacakmış artık. Söyledim işte, dürtme tamam.
Benim Arapça hocam vardı, şey derdi. Öyle bir döneme denk gelmişsiniz ki erkekler canlanmış, kızlar nurlanmış. Ya cidden öyle ve çok nefret bir durum bence. Mesela bende de nur var. Nefret ediyorum. Hoşuma gitmiyor yani, bilmiyorum. Hayır yani ne bu başkalaşım mücadelesi?
Herkesin bir Merve diye bir arkadaşı olduğuna göre kızlarda demek ki en çok Merve ismi kullanılıyor. Erkeklerde de Ahmet, Mehmet, Murat, Ali bunlar kullanılıyor. Başına dibine bir şey ekleniyor falan değişiklik olsun diye. Nesilden nesile sevgiyle ya da çift isim kullanılıyor. Çocuğa seçme hakkı oluyor.
Ya artık günümüz çocuklarına ne isim verilirse verilsin fark etmez. Erkek ve kız çocuklarının isimlerinin sonunda illaki bir can olur. Ayrıyeten kızlardan Naz ve Nur. Yani yine bilinen isimler. Kerim oldu Kerimcan, Özge oldu Özgecan, Fatma oldu Fatma Nur. Sonları değişti hep.
Bundan bir 10 sene önce çocuklara en çok verilen isimler Ahmet, Ali, Mehmet, Ayşe, Fatma'ydı. Şimdi bakıyorum her 3 kişiden birinin adı Berkecan amına koyayım. Orçun, Jale. Orçun ne lan? Bu Orçun denen ismin Gazi Osman Paşa'da yaşadığını düşünsene.
Geçen bir yerde okumuştum. Ülke genelinde erkek çocuklarına en çok verilen isim Ahmet'le Mehmet'miş. Kız çocuklarına da Emine ile Ayşe. 2014'te yapılan araştırmada da kızlara en çok Zeynep'le Ecrin ismi verilmiş. Erkeklere de Eymen'le Mustafa.
Kardeşim ismin ne?
Burak.
Kardeşim ismin ne?
Burak.
Adım Burak. Evet, 3 tane Burak. Bermuda şeytan üçlüsü. Ortamıza direkt tutun.
Merve arkadaşlar. 10 kişiden 52'sinin adı Merve. Bu yüzdendir zaten Merve'lere gidiyorumlar hep. Hepsi Merve çokluğunda. Ve eminim ki gelecek neslin yarısı da Merve olacak. Merve'ler candır.
Abdurrezzak, Abdurrahim. Çok seksi. Bir de Berke Can var.
Bundan 3-5 sene önceye kadar çocuklara Emrullah, Hüseyin, Hasan, Kazım falan filan isimler veriliyordu. Şimdi Atlas, Okyanus, <laughs> Jüpiter, Mars falan filan. Ama biz medeni insanlarız.
Eskiden çocuklara ya dedesinin ya bir peygamber ya da padişah ismi verilirdi. O isim verilirdi ki onun kadar güzel bir adam olması beklenirdi. Kız çocukları için de geçer. Ya bir peygamber ismi ya da anneannesinin babaannesinin ismi. Şimdi çocuklara bakıyorum da popüler kültür kurbanı. Ateş, su, toprak, tahta, uzay ne?
Bence bu dönemden döneme farklılık gösteriyor. Bir anne babalarımızın nesline bakın, bir Handan Füryası var. Barış Akarsu'nun öldüğü dönemde bütün erkek çocuklarına Barış ismi verildi. İbolar mı dersiniz, Emrahlar mı dersiniz? Şimdi anne babalar birazcık daha duymamış isimler istiyor. İşte Neva, Kayra falan.
Şimdi düşünürsek her kızın hayatına girmiş en az iki can vardır. Evet, can konusunda anlaştık. Merve, Kübra, Feyza, Şeyma. Erkeklere şöyle tekrar döndüğümüzde Mustafa, Ali, Mert. Öyle işte bir sürü var.
Ahmet. Herkesin arkadaş ortamında Ahmet diye bir arkadaşı vardır illaki. Kendi mahallemde bile 7 tane Ahmet isminde insan var. Bir Ahmet diye bağırıyor, yedimiz birden çıkıyoruz dışarı. Kendi en yakın arkadaşımın ismi bile Ahmetcan.
Ya bana göre Mehmet ya. Dışarıda bir Mehmet diye bağırsan herkes birbirine bakar. Veya Mehmet diye küfür etsen yürüdüğün yerde 100 kişi varsa 50'si yanına gelir ve 50'si de seni döver.
Böyle 50-60 kişilik bir topluluktasın. Ellerini iki yana aç ve dönmeye başla. Mutlaka bu elin illaki 8-9 tane bir Ahmet'e çarpacaktır. Ahmetler like atsın. Aşure pişiyor bak.
Bunu hiç düşünmeden yanıtlarım. Kardeşimle aramızda kodlama yapıyoruz artık. Çünkü Ahmet Eren, Ahmet Eren 2, Ahmet Eren 3, Eymen 100, Eymen 101, Eymen 102. Ah bir de o tatlı Aryalar.
Kızlarda Ayşe. Her çeşit Ayşe var yani Ayşe Nur, Ayşe Gül, Ayşe Fatma Hayriye. Erkeklerde Ali, Muhammed, Osman.
Çocuklara verilen isimler dönem dönem değişir. Mesela bir ara Duru var, bir ara Beren var, sonra Çınar. Ayşegül'ü saymıyorum zaten, inanılmaz fazla. Her dönem verilir. Sonra bir ara Sude, Beyzalar çoğaldı, Ceren. Dönem dönem veriliyor. Hep aynı isim. Değişmeyen isim Zeynep.
Son zamanlardan çok Berkecan, Tuğrulcan, işte Kerimcan gibi isimler ön planda. Düşünsenize onlar büyümüş. Berkecan dede. <laughs> Berkecan dede bir harçlık versene ya. <laughs> Oğlum şu an WhatsApp'tayım, bir dakika dur, nenenle yazışıyorum.